Merhabalar, Ev Lezzetleri kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle tane tane güzel pirinç pilavı nasıl yapılır onu paylaşacağım. Şimdi e, öncelikle iki su bardağı pirinçten yapacağım ben. Siz ölçüyü kendinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. iki su bardağı pirinç dört kişilik bir aileye gayet güzel gelir. Hatta beş kişiye bile yetebilir. iki su bardağı pirincimi yarım saattir yaklaşık bakın bol tuzlu suda, tıpkı bak, bakliyatları ısladığımız gibi bol tuzlu suda yarım saattir ıslatıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi pirincimin tamamen nişastası artık suya çıktı. Bu içindeki soğuk bol tuzlu su. Yarım saat ıslandı. Şimdi bu suyu güzelce süzeceğim. Pirincimi önce iki üç sefer soğuk sudan bolca yıkayacağım. Daha sonra en son bir sıcak suya tutacağım. Normal hani kombilerimizden akan su yeterli sıcaklığı. Çok aşırı haşlayacak kadar kaynar olmasın. Amaç pirinçlerin hafif ılıyıp tavaya girdiğinde çok soğuk olmaması ve kırılmamasıdır. En son öyle dediğim gibi hafif sıcağa yakın ılık bir sudan geçireceğim ve direkt e, tam pişireceğim anda süzdürüp ocağıma, tencereme alacağım. Şimdi ocak başına bunu güzelce yıkayayım ben. Ondan sonra ocak başına geçip pişirmeye başlayalım. Tenceremin böyle dibini kaplayacak kadar kaç ölçüden yaparsanız yapın. Yaptığınız tencere boyutu ona göre değişecektir. Ve tencerenizin dibini şöyle çok ince bir tabaka kaplasa yeter. Şehriyeyi kavuracak kadar sıvı yağ ekliyorum. Neden? Çünkü zaten en son piştikten sonra bir de tereyağı ekleyeceğiz üzerine. Çok aşırı koymuyorum o yüzden. Daha sonra üzerine yarım su bardağı, iki bardak pirinç için yarım su bardağı şehriye koyuyorum. Şehriyesi bol pilav her zaman için çok lezzetli ve güzel olur. Aynı zamanda tane tane dökülür. Bu da bir püf noktası. Şimdi şehriyelerimi güzelce kavuracağım karıştıra karıştıra. Şehriyelerim gördüğünüz gibi güzelce kavruldular. Çok aşırı yakmayın, çok aşırı beyaz da bırakmayın. Çünkü şehriyelerin içine pirinç girdiğinde bir tık beyazlar. Ona göre kendi damak tadınıza, görsel zevkinize göre ayarlayın. Tenceremin altını kıstım. Ee, şehriyem kavrulmaya yakın. Hafif bir sıcaklık kaybı olsun diye. Şimdi pirinçlerimi güzelce içine aktaracağım. Pirinçlerimi de son, en son dediğim gibi ılık suyla yıkayıp hafif bir böyle ısıttım. Sıcağa yakın ılıkla yıkayıp. Şimdi hiç karıştırmadan önce direkt tuzunu atıyoruz. Tuzsuz karıştırıp kavurduğunuz pirinç kırılır çünkü. Bir su bardağı için bir tatlı kaşığı kullanıyorum ben. İki su bardağı olduğu için iki tatlı kaşığı ekledim. Damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Biraz sonra onu da nasıl kontrolünü yapacağımızı da göstereceğim. Şimdi bu şekilde tenceremin altı kısık olarak çok fazla böyle hızlı ve aşırı karıştırmıyorum. Şöyle bakın tuzunu yedirecek kadar karıştırıyorum.
Pirinçlerimi şöyle yayıyorum. Kısık ateşte ortalama böyle on beş yirmi saniyede bir alt taraf sıcağı bir alacak. Ondan sonra böyle hafif bir karıştıracağız. O şekilde pirinçlerimizin rengi böyle yarı saydam olup içindeki o küçücük beyaz noktacıklar görünüp elimizi sürdüğümüzde diğer bir püf noktası da böyle elimizi yakar sıcaklığa gelene kadar pirinçlerimizi güzelce kavuracağız. Bu da ortalama beş altı dakika demek neredeyse kısık ateşte. Pirinç ölçünüz eğer azsa üç dört dakikada da halledebilirsiniz. Pirinçlerim ortalama beş dakikadır kavruluyor kısık ateşte. Böyle ara ara alttan üste çok ezmeden böyle kaşığın ucuyla iterek bakın. Sakın kesinlikle bu şekilde yaymaya böyle hızlı hızlı sert sert yaymaya çalışıp ezmeyin. Şu şekilde nazik hareketlerle. Artık pirincimdeki tıkırtıyı da duyuyorum zaten karıştırırken kaşıktan hissediyorsunuz. Şöyle dokunuyorum. Evet, bayağı elimi yakacak kadar ısınmış. Şimdi suyunu veriyoruz. Ben normalde pilavlarımı göz kararı yaparım ama bugün sizin için ölçü vereceğim tabii ki. iki su bardağı pirince toplamda üç bardak sıcak su ilave edeceğim. Ama tıpkı un ölçülerinde olduğu gibi pirinçlerin de su çekme oranı değişebiliyor. Bir bardağı bir buçuk olarak kullanın. Eğer e, baktınız, şimdi söyleyeceğim süreyi de on iki dakika. Şimdi kaynatacağız. Suyumuzu güzelce bir kaynatıyoruz. Kaynadıktan sonra kısıp altını kapatacağız. E, pardon, kapağını kapatacağız. Kısık ateşte toplamda bir on iki dakika ama kısık dediğim böyle mum gibi bayağı bir kısık ateşte. Toplamda on iki dakika pişireceğim. on iki dakika sonunda altını kapatmadan önce bir açacağım, kontrol edeceğim. Eğer pirinçte herhangi bir dirilik varsa üzerine böyle üç dört yemek kaşığı kadar daha soğuk su, bakın sıcak su değil, ilave edin. Tekrar kapağını kapatın. Ee, tekrar bir iki üç dakika daha demlenir gibi dursun. Mutlaka ki pişecektir. Şimdi tuzumun kontrolünü yapayım. Evet, benimki zaten her zaman kullandığım ölçü. iki kaşık tuz. Bu tencerede benim bu çoklukta yapmış olduğum pilava her zaman iyi gelir. Tuzunu çok eksik bırakmayın. Çünkü pirinç tuzu ve yağı seven bir, e, bir besin. Ve tuzsuz olduğunda, yağsız olduğunda maalesef sütlaç gibi bir şey çıkıyor ortaya. Lapa oluyor. Şimdi görüyorsunuz güzelce kaynadı. Altını mum gibi kısıyorum. Kapağını kapatıyorum. Ve ortalama bir on iki dakika kadar dakika tutacağım. Pişireceğiz. Pilavımın altını kısıp kapağını kapatalım. Tam on iki dakika oldu. Şimdi yavaşça şöyle bir açıp bakıyoruz. İlk kez sizle açıyorum ben de. Görüyorsunuz buharları.
Aradan bakıyorum. Suyunu çekmiş. Zaten görüntü gördüğünüz gibi direkt ben piştim diyor. Pirinçlerin şişkinliği olsun, görüntüsü olsun. Ama yine de emin olmak için şöyle bir iki tane alıp tadına bakabilirsiniz. Gayet iyi. Şimdi zaten bunun üzerine şurada bir yemek kaşığı, şöyle görüyorsunuz küçük küçük doğradım. beş altı parçaya bölün. Tereyağım var. Bunu üzerine böyle bu şekilde bırakıyorum. Tekrar kapağını kapatacağım. Bir otuz kırk saniye sadece böyle tekrardan buharlanabilmesi için altı açık kalacak. Ondan sonra altını da kapatacağım ve pilavımı beş dakika bu şekilde dinlendireceğim. beş dakika sonra tekrar açacağız. Pilavım beş dakika ocağımın üstünde dinlendi. Altı kapalı olarak. Şimdi soğuk bir yere alıyoruz. beş dakikanın sonunda mutlaka ocağın üstünde sıcak demirde bırakmıyoruz. Soğuk bir yere aldıktan sonra tekrar sizinle birlikte kapağını açıyorum. Gördüğünüz gibi tereyağımız tamamen erimiş. Şöyle alttan üste pilavı havalandırarak karıştırıyorum. Güzelce karıştırıp havalandırdığımız pilavımızın üzerine şimdi şu şekilde havlu kağıt seriyorum ya da temiz bir bez de olabilir. Önemli olan kapağa biriken buharların soğulup içine damlamaması. Ve bu şekilde pilavımı tekrar bir on beş dakika kadar dinlendireceğim. Daha fazla bu şekilde kapalı tutmayın. Çünkü havalanmaz ve pilav uzun süre bu şekilde beklerse on beş dakikadan fazla üst üste yapışıp taneliğini kaybetmeye başlayacak. Eğer daha uzun sürede bekletmeniz gerekiyorsa ara ara böyle on beş yirmi dakikada bir açıp mutlaka pilavınızı havalandırın. Ve mümkünse servise çok yakın bir zamanda pişirin. Şimdi pilavım bu şekilde de bir on dakika dinlense yeter şu an benim için. on dakika dinlenecek, sonra tekrar servis edeceğiz. Pilavım on dakika kadar daha dinlendi. Tekrar açıyorum. Kağıdıyla bakın kapağındaki suları alıyorum ki tekrar kapattığımda olanlar dökülmesin içine diye. Kapağımı kuruladım. Buharı da iyice azalmış. Dediğim gibi ideali on beş dakika. Şu an ben on dakika yeterli gördüm. Kendimiz yiyeceğiz. Ve artı hani zaten tane tane bir pilavım oldu. Hiç dinlenmese bile inanın direkt servis etseniz bile tane taneydi. Şöyle görüyorsunuz. Bunu şöyle kenara alayım. Şimdi servis sırasına geldi. Bir kaseden yardım alıyorum. İçerisini böyle hafif suyla nemlendirip fazla suyunu tamamen silkeledim. Şöyle doldurup üzerini şöyle hafifçe düzlüyorum çok bastırmadan. Tabağa çevirdiğimizde düz dursun. Üzerini güzelce düzledikten sonra şöyle tabağımın üzerine ters çevireceğim. Ve şu şekilde çevir tekrar çeviriyorum. Hafif şöyle tık tıklayalım, vuralım. Evet, gördüğünüz gibi. Şöyle hatta sizin için yanından şöyle bir kaşık dökeyim. Taneliğini de görün.
Görüyorsunuz. Nişastasını iyi akıtıp kavurmasına dikkat edip suyunu da ayarlı verdiğinizde gerçekten harika sonuçlar elde, elde, elde edersiniz. Pirinç pilavımız bu şekildeydi. Siz de yapın. Sevdiklerinizle birlikte afiyetle tüketin inşallah. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı unutmayın. Sevgiler diliyorum.